Evet. Geçen vereceksiniz. Ha, o zaman hiç bilmiyorum. Tabii tabii. Ağ gibi. Tabii tabii. Sen ağasın değil mi?
Hangi yıla dayanıyor usta bu paralar?
Bunlar 1700 yılına kadar dayanıyor.
1700.
Burası eski bir Yahudi yeri.
Burası.
Hocam aşağıda para dolu, yukarıda para dolu.
Her taraf para.
Evet. Paranın bir sürü var.
Ey maşallah be. Ben yoktum tabii o zamanlar. <laughs> Para çeşitlerine bak ya. Aslında bunları alsam şimdi satsam para eder mi bilmiyorum. Vay be.
Buraya baksana salonda yer olmadı.
Ne para çeşidi varmış. Para severler için.
Yani onları hepsini tek odada toplayıp
Parayı çok seven insanların buraya gelmesi lazım hocam. Parayı çok seven insanların, ilmi seven, tarihi seven, parayı seven. Buyurun para müzesine. Gaziantep Para Müzesi arkadaşlar. Gaziantep Para Müzesi bekleniyor. Bir de yukarısı da var tabi. Şuraya bak ya. Yukarıya bakalım ne varmış. Heh. Tabii ki de para. <laughs> Bu ne kadar mesela? 100 yazıyor Banco Central Dobkasil. Abi ne paralardır bunlar. Bu nedir? Bu Rus'un parasıdır. Ne parasıdır Allah bilir. Hı? Rus'un parası mı bu? Bu bizim şimdiki dolara biraz benziyor ama. Ama Rus'un olabilir. Bu da Banco Mocha 500. Şimdiden Allah bilir. 500 milyarı mı ne kadar? Çeşit bol arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu benim hoşuma gitti ya. 2000. 2000, 2000. Bakın burada bir genç arkadaşımız ne demiş? Makedonya'da yaşadığım zamanlarda çeşitli gittiğim ülkelerden topladığım paralarımdı ve şimdi oralardan gelenlerin görmesi için buraya bırakıyorum. Ahmet Faruk Kılınç. 2019 yılında yazmış bunu. Görüyor musunuz? Bu paraları Makedonya'da yaşadığı zamanlarda çeşitli ülkelerden toplamış. Ben de ilk defa görüyorum bu paraları. Bu paraları da bu abi toplamış herhalde. Heh, benim hatırladığım paralar. İşte bizim 250 liramız. <laughs> Heh. 250 bin lira kağıt paramız. Ha, bunları hatırlıyoruz ha. Bunlarla gelin bana, bunlarla. Türk paralarıyla gelin. Beni Türk paralarıyla baş başa bırakın. Ağaca bile para asmışlar ya. Yok öyle bir şey. Hey gidi hey. Milattan önce kaç yüzlü yıllardı. Bunları hatırlıyorum işte. El emeği, ayak emeği, göz emeği. Televizyonumuz çalışmıyor, anteni çevirin. 100 Türkmenistan manatı. 2005. Ön yüzde bulunan Sapar Murat Atayeviç Türkmenbaşı 1991-2006 yılları arasında 15 yıl boyunca Türkmenistan Cumhurbaşkanlığı görevinde bulunmuştur. 1939 yılında doğmuş, 2006 yılında vefat etmiş.